Dolma kalemle ilişki bence birazcık, ya da şöyle söyleyeyim, her hobiyle ilişki aşk ilişkisi gibi. Yani başlangıçta bir mantık aramıyorsunuz, sonra isteklerinizi mantık kılıfına giydiriyorsunuz. Herkesin bir el aldığı, dolma kalem ya da kalem konusunda el aldığı, işte özendiği birileri olmuştur. Benim öyle olmadı. Ben işçi bir ailenin çocuğuydum. 3-4 yaşlarında annem anlatıyor, ben hatırlamıyorum tabii ki. Duvar kağıtlarının işte bu pencerelerden alta kalan yerlerde gizli gizli yazıyormuşum. Perdeleri üzerine örtüyormuşum ya da koltuğun görünmeyen kısımlarını <laughs> gizli gizli yazıyormuşum tükenmez kalemlerle. Böyle haytalıklarla başladı kalemle ilişkim. İlkokulda da sevimsiz bir şekilde devam etti. Yazmakla ilgili bir sorunum vardı çünkü okumayı önceden öğrenmiştim. Susam Sokağı çok meşhurdu bizim çocukluğumuzda. Oradan öğrenmiştim. Daha sonra birazcık daha ilişki düzeldi ancak liseye kadar çok iyi bir ilişkimiz olduğunu söyleyemeyeceğim. Lisedeyken bir versatil koleksiyonu yapmaya başlamıştım. O zaman öğrenci harçlığıyla küçük küçük biriktirdiğimiz paralarla, artık çok iyi hatırlıyorum, bir tane yeşil Faber-Castell vardı, böyle haki yeşili. Gidip gelip onun vitrinine bakıyordum. Diyordum ki ya bunu bir gün ne zaman alacağım? Bugünün parasıyla 50-60 liralık bir şey ama o zaman için bir öğrenciye göre çok önemli bir rakamdı muhtemelen. <laughs> Çok net hatırlayamamakla birlikte. Sonra ben üniversite hazırlık döneminde maalesef koleksiyonun tamamının bulunduğu kalemliği çaldırdım. Hatta dalga geçer gibi bir not bıraktılar. İşte kalemi unuttum, bir saat sonra döndüğümde alınmıştı ve not bırakılmıştı, unutursan böyle olur gibisinden. O hayal kırıklığıyla çok uzun süre yeniden kalem almadım. Sonra 2013-2014 yılından itibaren dolma kalem biriktirmeye, dolma kalemle yazmaya ve hemhal olmaya başladım. Ofiste bir arkadaşımın elinde çok güzel sarı bir lami vardı. Ya dedim bu nasıl bir şey, nedir bu? Ona bakarken başka bir şeye baktım. Derken derken sonra bir blokta bir beyaz güzel gördüm ve tabiri caizse aşık oldum. Yani o kadar güzeldi ki çok zarif bir gövdesi vardı, hatta burada. Çok zarif bir gövdesi vardı. Üzerinde de böyle beyaz beyaz küçücük çiçekler vardı. Bunu gördüm ve dedim ki bu kalemi nasıl elde edebilirim? Maalesef Türkiye'de satılmıyordu ve alan kişi de zaten yurt dışından almıştı ve benim o zaman bütçemi çok aşan bir kalemdi. Sonra başka başka kalemler bakmaya başladım. Derken grupları keşfettim. Orada çeşitli insanlarla yazıştık. Hiç tanımadığınız insanlar size o kadar çok yardım ediyorlardı ki söz konusu kalem olduğu zaman. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Çok güzel ortamlara girmek fırsatı nasip oldu. Ve bu ortamlarda gerçekten çok uzun süren dostluklar kuruyorsunuz.
Ben biraz renkleri, desenleri seviyorum. Belki resimle olan o eski alakam dolayısıyla. Çiçekli, desenli, işte yaldızlı, pırıltılı her şey çok dikkatimi çekiyor. Siyah ya da koyu renkler, ciddi tonlar, onlar maalesef çok beni cezbetmiyorlar. Yazabileceğim bir şeyler almaya çalışıyorum. Yazamadığım kalemin çok tipini beğensem de maalesef bir şekilde ya hediye ediyorum ya takas ediyorum. Şöyle göstereyim. Bu bir Sailor. Üzerinde modern bir makiye tekniğiyle boyanmış. Modern diyorum çünkü muhtemelen bilgisayar yapımı. Bu da İngiltere'den aldığım bir kalemdi. Bunun üzerinde böyle çiçek kabartmaları var. Hatta insanlar çiçekli kalem gördükleri zaman Nergihan Hanım aklımıza siz geliyorsunuz <laughs> diyorlar. O kadar çiçekli bir kalem merakım var. Mesela bugün boynumda taktığım bu arkadaş bir Batı Almanya'dan böyle teleskobik bir tükenmez aslında. Sağ olsun bunu Sirkeci'deki Murat Ustamız benim için yazılabilir hale getirmişti. Bu bir aksesuar gibi görünüyor. Eskiden hanımlar böyle boyunlarına takılabilir dolma kalemler kullanıyorlarmış zincir şeklinde. Val Lady diye geçiyor. Çok seviyorum kendisini. Esnek bir ucu var, minicik. Tam bir hanımefendi. Böyle saat gibi, köstekli saat gibi de takılıyormuş, kolye gibi de takılıyormuş. O zamanlar böyle şeyler çok daha zarif, çok daha incelikli düşünülmüş. Resmen kalem üzerinde şiir görebileceğiniz şeyler yapmışlar. Burada bir başka ufak bir hanımefendi daha var. Bu da bir İngiliz, Swan diye geçiyor. Bunun üzerinde böyle çok tatlı yaprak desenleri var. Ve esnek yazıyor. İnanılmaz seviyorum. Bu bu arada 1915 yapımı. Yani hayatta olabilecek en yaşlı kişiden bile yaşlı olabilme olasılığı çok yüksek Türkiye'de. Ama hala yazıyor. Bir sürü şeye tanıklık etmiş. Tarih boyunca kimlerin elinden geçmiş kim bilir. Kimleri görmüş. Ne olaylara şahit olmuş. Savaşlar görmüş. Evlilikler, aşklar. Ama bugüne gelmiş ve benim elime. Şimdi de benimle birlikte benim yaşadığım ülkeye, İngiltere'den kalkıyor Türkiye'ye, İstanbul'a, bu semalara geliyor ve bana eşlik ediyor. Bu hikaye ve anlam peşinde koştuğum için belki de hayatım içinde de kalemlerde bu tarz hikayelerin olması çok hoşuma gidiyor.
Özellikle el işçiliği olan şeyler çok zarif geliyor. Şurada bir platinyum var. Bu eski teknik bir makiye. Makiye tekniğinin bir özelliği var. Bu altın tozuyla yapılan bir boyama tekniği. Tabii bu muhtemelen daha fabrikasyon işi bir şey ama usta ellerinden çıkıyor normalde. Ve o usta her kalemi tek tek sahibine özel şekilde boyuyor. Çok özel desenleri, çok özel teknikleri var. O yüzden Japonlar benim gözdem. Hatta Japon kalemleri denilince onları çok ayrı bir yere koyuyorum. Bakarken de Batı ve Japonya diye kalemlerimi ayırıyorum. Alırken de daha geniş bir koleksiyona sahibim Japon kalemleri konusunda. Koleksiyoner değilim elbette. Burada koleksiyondan kastettiğim şey kalemlerin tümü. Bu Visconti'nin Van Gogh serisi Starry Night kalemi. Bunu ilk gördüğümde Van Gogh çok seviyorum. Ressam olarak zaten bir sürü tablosunun replikasını yapmaya çalışmıştım. Böyle bir pilot Vanishing Point kalemim var. Bunu çok seviyorum. Tükenmez gibi çünkü çıt çıt çıkıyor ucu. Bu bir dolma kalem. Baktığınız zaman hiç dolma kaleme de benzemiyor. Hatta tutma yerinde klipsi var. Benim koleksiyonumda hem eski kalemler var hem de yeni kalemler var. Bazen bir eski kalemi hiç kimse fark etmiyor. Mesela bu Murat Usta'ya gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz bir yerde herkesin elinden geçti ve isimsiz bir kalem zannediyorlardı. Bu çok eski Soennecken adında bir Alman markası. Çok güzel bir kalem. Hiç kullanılmamış, hiç mürekkep çekilmemişti. Hatta o yüzden değerini, maddi manevi değerini kimse bilmiyordu. Ben dedim ki bunu alacağım, <laughs> bu benim olmalı. Neden? Çok hoşuma gitti. Yeşil çizgileri vardı. Yaşı var, yaşanmışlığı var. 1940'lar ya da 50'lere ait bir kalem. Biliyorsunuz Türkiye'de de butik işler yapılıyor. İşte Stüdyo Ağaç Kakan, Kih Kalem gibi. Dünyada da 5-6 yıldır butik işler çok revaçta. Bazıları daha markalaştılar. Bende de olduğu gibi ben bu marka Benupen markası, bir Rus karı kocaya ait. İlk çıktıklarında 2015 yılından beri takip ediyorum. Hatta yazışmışlığımız var Kate Hanım'la. Çok yıllar sonra Türkiye'ye geldi. Ben bu kalemi elde ettim. Bu kalem Van Gogh'un badem çiçekleri tablosuna ithaf edilmiş. Ben mesela bu kalemi özellikle istemiştim. Klipsiz, yekpare, ruj gibi bir kalem. Görüntüsü de ruj gibi zaten. Çok feminen ama aslında bayağı da gövdeli. Beni çok anlatan da bir kalem olduğunu düşünüyorum. Bir de elbette kült kalemler var. İşte herkesin kalemliğinde bulunması gereken bir Montblanc. Hiç kolay elde edilmiyorlar, emin olun. Çok peşin. Bu eski tip bir Montblanc üstelik de.
Bir Visconti caz müziğine ithaf edilmiş Hall of Music serisinden bir kalem. Bunu Avustralya'dan almıştım. Avustralya'dan buraya bir kalemin gelmesi de çok ayrı bir hikayeydi. Çok peşinde koşmuştum. Dünyanın başka hiçbir yerinde bulunamıyordu. Ya da işte çok sevdiğiniz bir yazara ithaf edilen bir yazar serisi kalem, Daniel Defoe. Her ayrıntısı, her deseni, detayı bir şeyi sembolize ediyor. Anlamı ve hikayesi var. Mürekkep mevzusu da galiba dolma kalem mevzusu gibi ben de biraz Japonya'dan ilerliyor. Çünkü biliyorsunuz Japonya kırtasiye konusunda bir dev. Japon mürekkeplerde elde edebildiğim Iroshizuku'nun mürekkepleri var. Böyle parfüm şişesi gibi de çok estetik şişeleri var. Bayılıyorum. Bazen de böyle masanın üzerinde durması bile çok hoşuma gidiyor. Biten şişeleri saklamanız gerekiyor o yüzden. Bir de en sevdiğim kalem firmasının en sevdiğim mürekkepleri Sailor. Bu da çok tatlı bir leylak rengiydi. İnanılmaz güzel. Böyle minik minik şişeleri var. Ya da işte bir klasik almak isterseniz Montblanc var. Ya da daha da bulunabilir. İşte Pelikan Edelstein'ın klasik bir safir rengi. Bir de eğer belirli bir müddet dolma kalem almayı bırakmak istiyorsanız, kendinize ket vurmak istiyorsanız bir bakıyorsunuz o dolma kalem mevzusu mürekkebe mürekkebe ilerliyor. Yani bir şişe, iki şişe, üç şişe, 10 şişe, 50 şişe. Sonra diyorsunuz ki kalem <laughs> alsaydım daha iyiydi hiç değilse. Bir başka mevzu da kalemlik. Bunu kendim tasarladım. Çok özel bir tasarım sayılmaz. Önüne de küçük bir defter koyuyorsunuz. Böylelikle her şeyi yanıma alıp işte kapağını kapattığım zaman içindekilere bir şey olmayacağını, birbirlerini çizmeyeceklerini ya da işte çok büyük darbeler almadıkları müddetçe başlarına bir şey gelmeyeceğini bilmek beni mutlu ediyor. Bunun gibi pek çok şey yaptım. Kalemlik diktim. Sonra arkadaşlarımız bunları çok beğendiler. Ve bu butik bir iş haline de geldi. Ama tabii çok ağır işleyen butik bir iş haline geldi. Önceleri Japonya'dan direkt olarak aldığımız kağıtlar vardı. Sonra çok güzel arkadaşlarımızın vesilesiyle Tomoe River geldi Türkiye'mize. Kendisi dolma kalemcilerin gerçekten çok sevdiği, hatta yani <laughs> aşık olduğu bir kağıttır. Ama bunun dışında kullandığım başka defterler de oldu yine severek. Mesela Aniki notebooklar. Gündelik işlerde kullanmaya çok elverişli. Bir de tamamen Tasarım olan şeyler var. Çünkü ben tasarım defterlere bayılıyorum. Bunlar Serkan Akyol tasarımları, kendi çizimleri. Kağıtlarını da özel seçti, ivory kağıtlar. Başka zaman da sadece rengi için, bazen ucu çok güzel yazıyor. Bir esnek kalem görüyorum. Ben çok çeşitli uçlar kullanmayı seviyorum. Asla tek tip uç kullanmayı sevmiyorum. Çok ince karakterden çok kalın karakterliğe kadar kullanabiliyorum. Birazcık da yazı çalıştığım için belki hoşuma gidiyor. Ama bazen bir uç nedeni olabiliyor, bazen gövdesi neden olabiliyor, bazen bir hikayesi neden olabiliyor. Bazen o kalemi alırken yaşadığınız bir an size bir vesile oluyor ve kalemle buluşturuyor. Benim aklıma hep şey geliyor, dolma kalem üzerine araştırma yapmaya başladığım zaman ben biraz obsesif bir insan olduğum için detaylı araştırma yapmıştım ve bir yazı yazmıştım. İlk dolma kalem isminin zikredildiği zaman 6. yüzyıla kadar uzuyor, pardon 10. yüzyıla kadar uzuyor. Ve bu bir halife döneminde bir adam bir kalem yapmaya teşebbüs ediyor. Niyeti mürekkebi akıtmayacak, üzerine mürekkep boca etmeyecek bir kalem yapmak. Dolayısıyla o zamandan bu zamana hepimizin derdi elimize yüzümüze kalem, mürekkebi bulaştırmayacak bir kalemle yazmak. Tükenmez belki bu sorunumuza çözüm olmuştu ama tükenmez de dolma kalemin verdiği tadı hiç vermiyor. Kağıda bastırmanız gerekiyor, bazen atlama yapıyor. Dolma kalem kadar hikayeli ve havalı durmuyor. Biz de belki kağıt ve kalemle mürekkep yalamak tabirinin ortaya çıkmasına neden olan o okumuşlukla hemhal olan dolma kaleme bu yüzden ilgi duyuyoruz. Bilemiyorum, belirli bir nedeni yok ama gördüğünüz zaman çok güzel bir manzaraya bakar gibi bakıyorsunuz dolma kaleme bazen. Yazarken kağıtta o akışını, o kelimeleri, hissiyatını çok başka türlü hissettiriyor size. Ama bir de kötü tarafları da var tabii. Mürekkep temizlemek zorundasınız. Yine de elinize yüzünüze bulaştırabiliyorsunuz. Beş parmağın beşi de farklı renkte gezdiğim ve sen bugün ne yaptın acaba falan diye sorularına muhatap olduğum çok olmuştur. Ya da işte 10-15 kişi bir kafede toplanıp dolma kalem üzerine muhabbet ettiğimiz bir fotoğrafı paylaştığımda çok yakın bir arkadaşım ki kendisi dolma kalem kullanıyor olmasına rağmen siz nasıl bir tarikatsınız ya, ne yapıyorsunuz orada? İnsan saatlerce dolma üzerine ne konuşabilir denildiğine de çok şahit oldum. Dışarıdan bakınca delilik gibi geliyor ama aşkın her türlüsü bir delilik zaten.
Ben zaten boya kalemleriyle, yani kurşun kalemle çok fazla hemhalim. Onunla yazmak mesela birazcık savaşmak gibi. Çünkü kurşun kalemin kağıtta izin verdiği bir şey var. Yani siz bir savaşa giriyorsunuz. O rengi o tona getireceğim. İşte o sarıyı o turuncuya geçireceğim bir şekilde. Bir şeyler yapmak için savaşıyorsunuz. Ama dolma kalem sizi bu savaştan kurtarıyor. Bu bir. Ama dolma kalemin tek başına böyle çok romantik bir anlamı var mı derseniz hayır, yok. Tek benim için şahane olan tarafı, ben kalemle savaşmıyorum. Kağıtla da savaşmıyorum. İyi bir kağıt kullanıyorsam. Mürekkeple de savaşmıyorum. Ben malzemelerimin hiçbiriyle savaşmak zorunda kalmıyorum. O zaman bana geri kalan tek şey düşüncelerimin birbiriyle savaşı. Bir şeylerle çok hemhal olan insanların işte dedikoduyla, diğer insanları kötülemekle, tekfir etmekle, işte hasetlikle ilgilenmediğini görüyorsunuz. Çünkü onun kafasında hep başka bir şey var. Bir hobi var, kağıt var, bir şeyler yazmak var. Bir yerden güzel bir söz icat etmek için. Çünkü o kağıda kaleme temas ediyorsanız artık okumaya da temas etmek zorundasınız. Çünkü ne yazacaksınız? Yani her dakika karalama yapamazsınız. Bir şeyler yazmak zorundasınız. Bir kitabı bile deftere geçiriyor olsanız, taklit ediyor olsanız o kitabı okuyorsunuzdur en nihayetinde. Bunlar hep birbiriyle bağlantılı şeyler ve bir yerde mürekkebe dokunduğunuzda, kaleme dokunduğunuzda ister istemez kitaba dokunuyorsunuz. Kitaba dokunduğunuzda kültüre dokunuyorsunuz, sanata dokunuyorsunuz. Ve o bulunduğunuz çevrenin, kültürel ortamının bir tık üstüne çıkıyorsunuz ve sizinle beraber birilerinin daha çıkmasına vesile oluyorsunuz. Yani çok basit gibi görünen bazı alışkanlıkların geniş vadede ve uzun sürede aslında bütün toplumu etkileyen şeyler olduğunu düşünüyorum.